Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim Sihirli Annem galama hazırlanıyoruz. Yani galaya gidiyoruz diyelim.
Yüzünü şey yap.
Arkadaşlar biz şimdi gidiyormuşuz galiba.
Gidiyormuşuz. Tamam.
Ne yapıyoruz bilmiyorum.
Rüya perim. Tatlış rüya perim.
Film başlıyor.
İlk öncelikle herkese iyi akşamlar dilerim. Ee, ben bu projeye yeni katıldım ve ilk teşekkür ederim. Yani heyecanlıyız. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. İlk öncelikle hepinize iyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar.
Bugün sizlerle beraber e, hepimiz bir Sihirli Annem filmini izleyeceğiz. Çok heyecanlıyız. Umarım siz de heyecanlısınızdır. Şimdilik iyi seyirler dilerim.
Rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle geri.